Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Yeni bir Hearts of İron 4 videosuyla karşınızdayım. Hearts of İron 4'te 1700 senesinde oynadığımız Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son koloniciliği keşfedip böyle çatır çutur bütün toprakları alırken bir yandan da Arap Yarımadası'nın bütünlüğünü sağlayabilmek adına civardaki devletlere savaş ilanında bulunuyorduk. Aynısını Afrika içinde yapacağız. Yani Afrika'da yer alan Fas devletini de burada bu bağlamda himayesine son vereceğiz yani. Burada bir kendisine savaş ilanında bulunacağız. Bununla beraber şöyle kırılan yolları bir tamir edelim. Yeni yollar yapalım. Demircilerin acelesi yok. Bol bol manpower binası yaptık ve yaptığımız binaların da yardımıyla görmüş olduğunuz gibi 800K'lık bir manpower hazinem var ki bu benim için çok çok önemli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı nerede kolonize edilebilir yer varsa kolonize ediyorum efendim. Hatta belki bundan sonraki aşamalarda bak buraları kolonize edebilirim. Bundan sonraki aşamalarda Amerika'yı bile kolonize edebiliriz yani. Kaliforniya. Kaliforniya'da bir Osmanlı hiç fena olmazdı, öyle değil mi? Buradaki bütün devletleri yok edebilmek için gerçekten hiç fena olmazdı. Yani buraların çölünü almak yerine oralarda toprak almak gerçekten çok daha makul olur diye düşünüyorum. Hem savaşlarda da orada baş gösteririz. Abi düşünebiliyor musun yani tarihin böyle ilerlediğini ya? Osmanlı kolonicilikle Amerika'ya gidiyor falan, böyle mükemmel bir şey değil mi abi? Gel bakayım Kaliforniya'ya. Artık burayı geliştireceğiz sevgili arkadaşlar. Ve oğlum 1 milyon top, 1 milyon support ekipman, 1 milyon şey ne ararsan var. Spike da üretelim madem, mızrak da üretelim. Neye yarayacak bilmiyorum da. Biz var ya 10 numara iş yaptık ha, 10 numara. Şimdi ne yaptık? Burada bir savaş ilanında bulunduk. Buraya da bir savaş ilanında bulunacağız. Buradaki arkadaşlar da şöyle müdahale edecekler. Ardından Nepal'dir, şudur budur hepsini indireceğiz. Şuradaki tribe'ları da indireceğiz. Hindistan'daki toprakları da alacağız. Benim Amerika projesi şu an daha çok ilgimi çekiyor abi. Yani Amerika'ya gidebilme umudu, Amerika'da bir Osmanlı kolonisi kurabilme umudu gerçekten benim gerçekten çok çok ilgimi çekiyor şu sıralar. Zaten hani İsveç Amerika'ya da bir sıçramış. Mikrop gibi yayılıyor her yere. Mikrop gibi. Aha. Artık Artık Osmanlı Amerika'da aslanım. Artık Osmanlı Amerika'da. Ayaklar denk alınsın. Buralara da bir 24'lük ordu vermek lazım ya. Ama şimdi buraya 24 birim getirirsem ölürler. Önce oraların bir de limana ihtiyacı var abi. Limanımız nerede? Silo, Logging Camp, Farm, Shipyard. Ama bu dockyard, dockyard değil. Hocam. Liman nasıl yapacağız buraya ya? Herhalde bu modda limanla şey ayrı değil birbirinden. Bir tane kolonyal settlement var. Naval Port. Aynı, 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 aynı. Yanlış düşünmüşüz, dur. Abi şuraya bir de level 10 naval port yap ya. Ha? Şöyle bir iki tane. Bu naval portları en önce yap. Teknolojide de o kadar ilerledik canım. Şimdi minik bir Yemen savaşımız var. Minik bir Yemen savaşının ardından gerçekleştireceğimiz... Pardon, minik bir Muskat savaşının ardından gerçekleştireceğimiz minik bir Yemen savaşı var. Ardından Amerika'ya iyiden iyiye yerleşeceğiz. Osmanlı Amerika'da hey yavrum hey be, hey yavrum hey be. Heybetine kurban be. Osmanlı Amerika'da ne demek abi? <laughs> Gözlerim yaşarıyor şu an. Hocam savaş ilan edebiliriz. Lütfen her yeri alınız. Bununla beraber hemen Yemen'e de bir savaş ilanında bulunalım. Arap Yarımadası'nın bütünlüğünü sağlayalım. Abi bu arada yani ne gemiyle ne başka bir şeyle, hiçbir şeyle uğraşmama gerek kalmayacak Amerika için. Acayip mutluyum. Gemilerde ilerleyelim artık. Research slotları boşta duracağına gemilerde ilerleyelim. Birkaç tane de iyi gemi basalım. Knoşet için daha 100 gün var. Yemen'e daha yeni savaş ilanında bulunduk zaten. Biz bir yandan Amerika'da ilerliyoruz hocam yani. Bir yandan Amerika'yı takip ediyoruz. Olayımız biraz Amerika oldu. Şöyle buralara bir renk geldi. Güzel. Bir tane 24'lük adamı oraya sıçratalım mı? Gel bakalım. Sen Amerika'dasın birader. Osmanlı Amerika'da.
Şey gibi ya. Şikaye gibi ya, halk hikayesi gibi. Osmanlı Amerika'da. Mükemmel bir şey. Güzel. Bütün toprakları kolonize etmeye başlayacağız. Avusturya Savaşı sona erdi. Ne oldu hocam Avusturya Savaşı'nda? Prusya Avusturya'nın içinden geçti. Hoş bir detay değil. Hoş bir detay değil tabii. Ama yapacak pek fazla bir şey de yok açıkçası. Ha, bunlar Amerika'ya gidenler. Amerika'ya gidenler ta nereden çıkıp gidiyor canım? Lan önümüzü kesmeyin lan. Önümüzü kesmeyin lan. Hayvan herifler, önümüze kesmeyin de bir Amerika olur. Yani Osmanlı Amerika'da bir ilerlesin ya. Bence biz tam zamanında araştırdık teknolojiyi. Baksana Portekiz falan da buralarda ilerlemiş. Ben daha Portekiz'de yakıp yıkacağım. Her yeri yakıp yıkacağım abi. Yani büyük ihtimalle World Conquest'e en yakın olduğumuz serilerden biri bu. Başaramadık mı hocam? Ha, çok ilginç. Başaramamışız orada. Ben burada bir Yeni Zelanda'yı da kolonize edelim. Avustralya'yı da kolonize ederim. Buraları şöyle bir kolonize edelim abi. İspanyol Filipinleri, Spanish Filipinler, Great Britain. Adamlar her yere atlıyor hocam. Her yere atlıyorlar mikrop gibi. Ama burada koskoca Ottoman Empire var. Öyle kimse bizden izin almadan kuş uçuramaz. Kuş. Buraya doğru ilerleyeceğiz. Bu savaş için son 30 günümüz kaldı. Ben bir yandan Amerika'daki koloni işlemlerini bekliyorum. Güzel. Abi şurayı alamıyoruz. Bari buraya alalım canım. Buraların bir yolu online. Buraların yolu bir online hocam. Buralara daha çok işler yapılacak. Buralara daha çok iş düşecek. İspanya'nın kolonisine savaş ilan ettiğimde kendine savaş ilan etmiş oluyorum. Kendine savaş ilan etsem de bana bir cacık yapamaz bu herif. Gemileri upgrade'ledik. Prusya Nuremberg'a daldı. Omman Savaşı bug'a mı girdi? Omman nerede ki? Omman nerede hocam? Şurada minik bir ada olarak mı kaldı Omman?
Benim sürekli Omman savaşım devam mı edecek artık? Heavy Crusher 2. Light Crusher 2. Yeni gemiler basmaya devam. Omman'ın kodunu bilsek keşke ya. 1 ila 3 arası division'ı var diyor. Bir saniye, bu bug değil galiba. Omman nerede ki? Oo, bak buraya da bir koloni atıldı. Hemen ilerle şöyle. Bizim adamlar da geldi abi koloninin olduğu yere. Hayırdır? Topları çevirmişler buraya. Hocam merhaba. Size karşı bir savaş ilanımız söz konusu. Mahvolursanız çok iyi olur. Abi Prusya'da bütün şeyi toparlıyor. Eyvah, yeni mutant Prusya galiba. Lan geçen serinin mutantı... Geçen serinin mutantı European Union'dı, bu serinin mutantı da Prusya galiba. Herhalde gene bütün işi bitirip en son Prusya'ya döneceğiz. Bir de Prusya ile bunlar müttefik olursa ooo baba. 10 numara olmaz mı ya? Sweden mikrobuna baksana. İlerleyip duruyor. Her yerde dibime dibime giriyor. Her yerde dibime dibime giriyor. Lan biraz erken fark etseydim şurada çölü mölü alacağıma gidip Amerika'yı almak niye bu kadar geç aklıma geldi acaba? Abi aşağıdaki o minik parçayı saldı. O minik parça bize sorun çıkarır. Buradan böyle yukarı doğru gideceğiz yani Kanada taraflarının da olduğu yere. Yani alabildiğine Amerika'da varlığımızı sürdürmeye çalışacağız. Canımcım. Yani ileri marş her yerden. İleri marş her yerden. Burada bak şu toprakları da alacağım. En son Çin'in etrafını saracağım. Hatta hakikaten yani İsveç'ten falan önce bir Çin'in etrafını saralım. Çin'in etrafını böyle iki tur adamla sarsam Çin savaşını her türlü gerçekleştiririz. Ya baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuradan bir adamların gırtlağını kes. Bak. Nefes boruları kesildi. Neymiş efendim? Nehirle savunuyorlarmış burayı. Babayla savunuyorlar şimdi. Bitti elemanlar. Oy, kolonize ne güzel oluyor öyle ya. Ver ver koloni ver. Ver ver koloni ver. Kolonici Osmanlı. Kolonici Osmanlı dünya fethi. Abi parçalayın.
Parçalayın herkesi. Yani Yemen'in bizi tutabilme ihtimali yok herhalde canım. Olabilir mi acaba? Bilemedim. Savaşınız bitmedi mi? Şu savaş biteydi. Küçücük bir savaş. Bak bunun ardından daha Nepal'i alacağım. Bak Yemen de burada bitti. Ya Oman muhtemelen ya bug'da kaldı. Şurası mı Oman? Değil. Abi Oman nerede kaldı? Oman'ın bir tane askeri var gözüküyor bir de sahada. Sahada neredesin oğlum sen? Bir yere koloni falan mı attı acaba yani? Amerika'da bir Oman falan mı var acaba? Yani bir yerlerime ayrı ayrı gülerim. O ayrı mevzu da. Şu an gülmüyorum. Şu an gülmüyorum abi. Gel Fungi'ye, Fungi'ye. Şuraları kolonize etmeye devam et. Osmanlı Amerika'da birliklerimiz de burayı savunmaya devam etsinler. Efendim şöyle buralar bizim topraklarımız. Bütün Osmanlı neferleri burayı savunacak sevgili arkadaşlar. Her yere de onlu onlu yollar yapılacak. Abi ileride Çin için burayı da kullanacağımızdan dolayı burayı da yollayalım mı? Burayı da yollayalım. Abi deli divane yol yapıyorum zaten her yere ya. Maşallah ne inatçı çıktın ya. Başkentine girer misiniz? Eyvallah, teşekkürler. Oğlum bu nasıl bir ısrarcılık ya? Bütün gemi upgrade'lerini de yaptık. Bu seri World Conquest'e gider bu arada. Yani Amerika'da da toprağımız var. Tarihi baştan yazdık sevgili dostlar. Tarihi baştan yazdık abi. Mükemmel bir şey ya. Ya baktığınız zaman Amerika'da bir Osmanlı var artık. Amerika'da Osmanlı. Kulağa şiir gibi gelmiyor mu size de? Buradan Nepal'e vurursun şöyle. Funji'ye daha savaş ilan etmedim. Fas'ı alacağım oradan. Oradan İspanya'ya da alacağım böyle. İspanya'nın bütün kolonileri falan alacağım. Aha da burası da Osmanlı'nın artık. Hadi bakalım. Önümüze çıkmaya çalışıyorlar. Alabildiğim her yere alacağım ben.
Lan buraları biz bilseydim bırakır mıydım ya bunlara? Ama bilseydim bırakır mıydım değil abi. Yani inanın serinin en başından da başlasak şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Bu arada Omman kafayı yemiş galiba ya. Ben bundan bir rahatsızlık duydum. Yani Omman'ın kodu ne? Omman sen ne olarak gözüküyorsun ya? Abi Omman'ı göremiyorum haritada. Hani annex deyip Omman'ı annexleyeceğim. Aa bura Omman. Ha okey. Annexlemeye gerek yok. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vura vura geliriz. Buraya da bir tane koloni atarız. Omman'ın içinden geçeriz abi. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Debug modu kapatabiliriz. Göremedim ben. Kırmızı yeşil renk körüyüm. Burayı bilemedim ya. Yani hiç aklıma gelmedi abi. Ne bileyim Omman'ın Afrika'ya bir şey atacağı, böyle koloni kuracağı sizin aklınıza gelir miydi? Benim aklıma gelmedi şahsen. Şöyle buradan Fungi, diğeri buraların işini bitirirken şuralara da bir koloni atacağım. Ama koloni atmadan evvel oraya iyice yanaşayım ki hani Omman benim kolonimin içinden geçmesin. Abi kıyı kesimlerini alıyorum hemen buralarda. Ay ne bileyim abi, benim hiç aklıma gelmedi yani. Omman gider de Afrika'ya koloni atar diye. Bu arada Amerika'daki yarış bittiğinde direkt Yeni Zelanda, Avustralya buraları alacağım yani. Buraları, şu bölgeleri, Papua Yeni Gine falan var galiba buralarda. Oraları alacağım, komple alacağım her yeri. Şu an benim kadar hızlı koloni atamıyorlardır diye tahmin ediyorum. Da en büyük sıkıntı şey ya, hani tamam eyvallah koloni yapıyorsun da kolonilerin her şeyi sıfırdan başlıyor ya. O sıfırdan başlama mevzusu biraz sıkıntı. Şu adayı alsam mı ya? Bence Osmanlı'yı şöyle büyütmeye devam et. Nepal Savaşı için ne kadar var? Son 5 gün, tamam. Nepal Savaşı bitecek. Buradan Funji Savaşı'nı başlatacağım. Oradan bu Hutan, oradan bu kabileler. Ya ilerleyen bölümlerde arkadaşlar keyifli bir Çin Savaşımız olacak. Çin'i de aldıktan sonra bizim önümüzde daha kimse duramaz. Lan ben dalmadım dedim, kim dalıyor? Yok et. İsveç'in adamları dalmış. Nepal teslim olur musun oralardan? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim sevgili Nepal. Hızlıca bir teslimiyet belgeni imzala. Sağ olasın.
Pekala, buradan Buhtan'a. Ama şimdi claim atarsam 155 gün, hiç gerek yok. Oy. Abi Osmanlı yargı dağıtıyor. Osmanlı izle. Amerika'da yargı dağıtma izle. 1080p Full HD izle hocam. Ben buradaki adam miktarını 72'ye de çıkartırım ya. Kendimizi burada iyice korurum da. Oo, güzel güzel. Gıda da geliyor buraya. Kaynak da geliyor. Bura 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 bura. Şöyle yukarılar falan alabildiğim her yere alacağım. İsveç mikrobu benim bir sinirimi bozdu ya. Harbiden mikrop gibi yayıldı her yere herif. İsveç bir sinirimi bozdu. Of. Abi oradaki ordu nasıl hareket etsin? Gözünü seveyim ya. Buradakileri de bir öne taşımak lazım şimdi. Önce bir tamiratlar ama. Yeterince sivil fabrikam yok mu benim? 246 tane var ama bunların 115'i beslenmeye gidiyor. Bunu total mobilization'a alsak misal %80 var support lazım. Hem de askeri alımı %3 düşürüyor bu. Bunu yapmayalım. Ticareti biraz daha kıssak. Ama o da bir işe yaramaz. Merhaba. Super Heavy Battleship. Abi Super Heavy Battleship geldi ya. Dur bakalım, donanmada ilerlemeye devam edelim. Fungi için birazcık daha bekleyebiliriz. Oy. Hocam ne koloniler ne koloniler. Ne koloniler yapılıyor ne koloniler. Ya Osmanlı Amerika'da <laughs> keyfi yerinde ama keyfi yerinde. Abi şu beşliler kesinlikle burada kalacaklar bu arada. Yani Çin'in etrafını falan saracaklar. Şuradaki minik savaşları halledip Tongo, Ayutthaya falan hani buraları komple halledip Çin'in etrafını iyice sarıp Çin'e dört bir yandan köstüreceğiz. Sonra Hindistan falan da halledilir. Almanya mı kuruldu? Merhaba. Almanya'nın bir de buff'lara bak abi. Almanya ağzımızı burnumuzu şaftımızı kaydırmaya gelmiş Almanya. Ben İsveç'te kanka mı olsam acaba ya? Kendi paktımı bozup. İsveç'te kanka olup böyle bir şeyler yapmak lazım gibi ya.
Ben Osmanlı olarak takır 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 yerleşiyorum yani. Takır takır koloni kuruyorum. Buraya alacağım, buradan üste geçeceğim. Şu araları boş vereceğim abi. Oralara girmek istemiyorum. Hani kendim böyle bir bütün halinde, anladın mı? Bir bütün halinde ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Limanlarımız var. Limanlarımızdan kaynaklar geliyor. Bütün her yere kaynak da basacağım. Fungi için son 4 gün. Adamın askeri yok ki. Buraya ben niye şey bastım? Merhaba. Giriniz. Şimdi burada Bohtan'a. Şimdi burada Buhutan'a. Çin Faction'a geliyorsun ulan. P diyor. Sensin P. Ben niye mızrak bastım? Hiç onu anlamadım ya. Böyle sabahtır mızrak basıyorum. Değişik bir şekilde hipnoz olmuş gibi oynuyorum oyunu da. Mızrak niye bastım? İnanın ben de bilmiyorum. Hoppa. Hocam muazzam bir koloni şöleni var orada. Hazırım komutanım. Muazzam bir koloni şöleni var burada. Abi bu arada ne biçim ben power bastık gördünüz mü? Stability gene 0. Her zamanki gibi stability'miz 0 hocam. Neden şaşırmadım acaba? Buradan buraları alıp şuraya da direkt koloni atıp Omman'ın işini bitireceğim. Şu kenara koloni atar direkt Omman'ın işini bitiririm. Gel böyle. Buraya at claim'ini. Şöyle 1-2 level yol yap. Bizim fabrikaların işi bitmiyor mu bir türlü ya? Herhalde Çin'e alıp ekonomiyi rahatlatırız ya Çin'e aldığımızda. Bana öyle olur gibime geliyor. Ya bir de içime var ya sivilce gibi şunu bıraktı. Yemin ediyorum ayar oluyorum ya. Sivilce gibi bıraktı herif böyle bunu içime. Ulan İsveç, ulan İsveç. Benden çekeceğin var İsveç. Bak şu hiç şık olmadı, görüyor musun? Burayı da alıp adama arama alır mıyım acaba? Yukarıyı da alayım da daha da aşağı inmeyeyim ya. Şuralarda sıkışmayalım. Gidelim yukarılarda temiz temiz, steril steril şey yapalım. Steril steril koloni atalım. Abi koloni atan bir Osmanlı. Abav.
Şimdi burada bu Hutan'ın işini bitireceğiz 40 gün içerisinde. Sonrasında dediğim gibi Omman'a doğru gelecek sıra. Şuraya iki claim atıp böyle iki şey atıp Omman'ı da indireceğim. Omman'ı indirdikten sonra bir Portekiz'le de mevzu çıkarırız. Her yerde kavga dövüş mevzu çıkarabiliriz abi. Gücümüz kudretimiz yerinde. Adaları falan fethet. Gemileri fulle. Hocam slop 3 bas. Şu adayı alıp böyle tık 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 tık. Yukarıya şöyle komple otururuz ya. Almanya, Danimarka, Norveç'e savaş ilan etti. Alman biraz erken... Arkadaşlar Alman'a karşı bir totişi korumak lazım. Ay. Fokuslarına bakalım da şunun. Osmanlı'ya dal var mı acaba fokuslarında? Yoksa kafasına göre mi dalıyor yani? Nereden? Buradan aramak lazım bir. Ottoman. Filistin'e claim mi atabiliyor? Ne arayacak peki abi Filistin'de? Bana bir onu söyler misin? Bir de 35 günde. Ya etrafına hemen... Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Almanya büyümeden sıçalım ağzına. Yani nasıl görüneceği, toprakların nasıl duracağı umurumda bile değil. Almanya büyümeden etrafına iki tane adamı yerleştirelim, tamam mı? İki tane 24'lük 5x 24'lük adamı yerleştirelim Almanya'nın. Vuralım abi direkt. Ya bence büyümesine hiç müsaade etmeyelim. Yani büyümesine müsaade edersek çünkü aynı diğer serideki European Union gibi boss fight atacağız. Diğer serideki gibi boss fight atmak istemiyorum ben. Keşke Polonya Litvanya olmayaydı arada. Gel gel. Bayrak atmaya devam. Bu Hutan'a hazır mıyız? 3 gün. Ben bütün birlikleri Almanya'nın etrafına dizip bekleyeceğim abi. Bütün birlikleri Almanya'nın etrafına dizip bekleyeceğim.
Hazırım efendim.
Parçalayın. Parçalayın be. Aa.
Harekete hazırım.
Hocam merhaba.
Siper alıyorum.
Bak herkesle beraber buraya dalıyorsunuz. Oraya ne oluyor abi?
Mesafenizi koruyun.
Anlatabilir misin? Orada nasıl sağ kalıyorlar? Aa, sorun. Bekle.
Emriniz yok mu?
Bu bize biraz problem. Biraz problem.
Dikkatli dinleyin.
Ama nehri vermek istemiyorum adamlara. Şöyle yapacağız.
Hazırım efendim.
Buranın ama her yeri nehir. Önümüzde içimize kontrollü bir şekilde büyüyecekler. İki toprak değil de dört toprak olacaklar orada. Zuka'yı YouTube yürürse ayvayı yer orada. Tamam, Zuka'yı YouTube yürüdü. Dur.
Harekete hazırım.
Hayır. Bekle. Ürkütme adamı. Adamı ürkütme. Bir yandan claim atmaya devam edelim. Oy. Bu seri çok tatlı oldu be. Gerçekten çok tatlı bir serimiz oldu. Seni de hallederiz hemen. Savaş ilanında bulunalım. Bu arada sevgili dostlar şöyle yapalım. YouTube için bölüm arası verip döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edelim efendim. İzleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Bütün savaşları halledip Buhuta'nın üstesinden gelip bir de Almanya ile kapışacağız.